Evet e, Ufuk Bey orada son durum ne? Ufuk bot Abi vuruyor. Biri kuride de. Hain. Harbiden bot mu vuruyor? Abi adamı vuracağım da bot da onun yanında. Kill Aras. almayayım mı? Hain mi sen? Yo alma. Bak, çaka. Bu da kasan sen değilsin ki. Hadi. Kim abi. Bütün emeklerimize yazık mı ediyor yani Ufuk şu an? Tabi ya bir kill demek ne demek biliyor musun abi sen Hadi. bu zatlıkta... Neyse o zaman ben bir şey mi? Öyle mi? Ben bir şey şeyden... tamam, tamam. Buradaki bot ya abi. İkisi de fırı Ya onlar ne bulabilir ki bu ya? Açılıyorlar, da VSS attım canım çok az ya. Eee hadi bakayım. Açık. Sakin. M4 var abi. Atla sprint. İşaretliyorum. Var mı M4'ü? Hem dördüm yok ya. Şu botçu alıp gidin. Lan! Abi. Belal, bu oyuncuymuş. Beni yumrukluyor. Musa vursana Abi. Musa vur. Musa vur. Vuramadın. Ya. Ciddi olamaz. Abi. adam ne ya? Abi hile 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 adam. Abi hile adam. Oha speed. Bunu bilerek yollamışlar. Arap. Bilerek yollamışlar. Bana iki tane vurdu biliyor musun? Ve adam yok ortalıkta. Adam ortalıkta yok. Abi, Kim çalışıyor. Bana Mesela geldi. Abi bunlar Discord'dan falan konuşuyor. Bak redimedi diyor. Bir daha girmeye çalışıyor. Ha. Çok çabuk Ne ars. Gitti. La. Ya. Ne ne mesela yine hot minus. Ebla. Ebla Türkiye.

Yoksa şey o mu ya? Hani İki lattıydı abi, dolaşmış böyle furuda. Diğeri furu'daydı. Aa belki de. Olabilir. Adam beni vurdu ya. Adam yok ortalıkta biliyor musun? Ben de ödemedim yani. abi. Sa Sen evin içinde hasar yiyordun. Ben öyle gördüm evet seni. Evet abi. Tümü mü açıktı bu sapın? Aynen. Çok konuşuyorlar. Ah be Musab var ya denk getirsen düzgünce. Abi ben vurdum ki adama çok vurdum. Headshot body'ye falan düştü ya. 2-3 tane yedi o bende. Bak. Lan ya. var ya vursan. Bak bak sana hasarı göstereyim <gülüyor> abi. <laughs> Merkezde yayını. Bir de konuşmasını da dinle. Çevirebilir miyiz acaba? Başlatmak. Aa, scope mu yoktu sende? Ama ee... vurduğu hasara bak. Hiç şey yapmamış bak. Hasarı görüyor musun abi? Bu adam nasıl bayılmıyor ki? Oğlum scope'un olsa var ya bitiyormuş. Sandı işte. Konuşmaya bak. Bunu bilerek yollamışlar. Arap Git mi de. Arap Kim noktamaya çalışıyor. Bana geldi. Bir de bunlar Discord'dan falan konuşuyor bak. Ben ready, ready falan diyor. Acaba hangi yayıncıya çalışıyorlar?